Ne oluyor hocam? Batı evet bu bir haftadır başlayacak diyordu ama sanki herkes sadece doğusunda başlar, Donbas bölgesinde başlar diye düşünürken tüm Ukrayna'da saldırı var.
Şöyle şimdi Rusya'nın burada amacı ne? Onu sorgulamak gerekiyor. Tabii ki öncelikle Ukrayna'da hemen hiç uzatmadan söyleyeceğim bir iktidar değişikliği. Hükümet değişikliği, Rus yanlısı bir iktidar kurmak istiyor. Bunun için de Ukrayna'da güvenli hiçbir yer yok mesajı vererekten şok dalgasıyla Ukrayna'nın hava savunma sistemini, ağır sanayi tesislerini, ekonomisini çökertmeye çalışıyor.
Görüntüler dönsün.
Şu an iç kargaşa çıkartmaya çalışıyor. Burada Batı Rusya'da bir iç kargaşa bekliyor. Bu savaşta Ukrayna Rusya'ya büyük kayıplar verdirirse Rusya'da bir iç kargaşa çıkar, ayaklanma çıkar beklentisi var. Putin de bunu Ukrayna'da deniyor. Ana şey Ukrayna'da iktidar değişikliğini oynamak. Şimdi Donbass ve o bölgeye iki tane özel cumhuriyet var ama Donbass daha büyük bir bölge. Büyük bölgenin tamamı benim diyor. Oradan aşağı limana iniyor. Karadeniz limanlarını abluka altına alıyor. Zaten bakarsanız bir 10 gündür Ukrayna denizden ve havadan abluka altındaydı. Hava yolları uçamıyordu. Ukrayna hükümetinin zaten parası yok. Ekonomik olaraktan Ukrayna'da 28 Ocak itibariyle 12,5 milyar dolar para çıkmıştı. Hava sahasını garanti etmek için 630 milyon dolar bütçe ayırıyor filan. Ekonomik olarak sıkıntıya sokaraktan halka diz çöktürmek. Burada şu tespiti yapmak istiyorum. Seyircilerimizle paylaşmak istiyorum. Şimdi Ukrayna Devlet Başkanı çok iyi bir insan. Komedyen, yönetmen, aktris.
Komedyen, evet.
Sosyal medyadan seçilmiş bir devlet başkanı. Halkın Rusya'da bir Rus derin devleti var, bir istihbarat geleneği var. Putin istihbarattan gelmiş. Rus tarihine ve Büyük Rus İmparatorluğu'na yönelik konuşmaları, idealleri, hayalleri var. Zelenski, Ukrayna Devlet Başkanı ise iyi niyetli biri. Batı'yı da tanımıyor. Dolayısıyla Batı'yı tanımamanın Rusya'nın yanına Batı NATO'yu getirip Rusya'nın burnunun dibine dayaması dünyadaki güç dengesini bilmiyor. Büyük devletlerin neler yapabileceğini bilmiyor. Habersiz. Bu nedenle problem Zelenski'nin kendisinden kaynaklandığını düşünüyorum. Süreci iyi idare edemiyor. Bizde de mesela Batı'ya yanaşalım, Doğu'ya yanaşalım diye ne var ya.
Evet.
Türkiye bir denge. S-400 alıyor Batı'ya karşı. Patriot alıyordu eskiden Rusya'ya karşı.
Rusya'ya karşı.
Bu dengeyi kaybettiğinde birine yem olursun. Çünkü Batı'nın yüzünü burada Ukrayna'da tanımış olduk. Ruslar bombalıyor. Zelenski Ukrayna'ya gaz veren arkanızda diyenler ne yapıyor şu an? Ekonomik yaptırım yapacağız diyor, değil mi?
Sadece onu söylüyorlar. Dua edeceğiz size diyorlar.
Ya dua edecekler filan falan. Dolayısıyla
Arkadaşlar uçaklar, tanklar.
evet, şimdi Putin Çar 1.
Evet hocam.
Deli Petro 1725'te Rusya'nın dünya hakimiyeti için bir vasiyetname hazırlıyor. 1738'de ortaya çıkıyor. Orada Rusya'nın dünya hakimiyeti nasıl olur diye uzun uzun anlatıyor. Ukrayna o bölgelerin tamamı, İran, Türkiye dahil, İstanbul dahil, daha sonra Avrupa'yı işgal etme planı var. Şimdi büyük devletlerin daima böyle bir hegemonya kurmak için hakimiyet planları var. Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu bölgeye yönelik kenar kuşak teorisi var. İşte kenar kuşağı Kalpak denen bölgeyi, Avrasya'yı ve çevresini elinde tutan dünya hakimiyetini sağlar diyor. Bunun için de Almanya ve Fransa'nın Rusya ile bir araya gelmemesi lazım diyor. İngiltere'nin Avrupa'dan ayrılması lazım diyor. Almanya, Fransa bir araya gelirse Amerika Avrupa'ya hakim olamaz gibi böyle İngiltere'nin ayrı projeleri var. Dolayısıyla Rusya bu projesini uyguluyor. Bu sürecin sonunda şöyle olacak. Putin şimdi
Hocam bir dakika, sürecin sonunda gelmeyelim bence.
peki
Şimdi önce arkadaşlar 3'ü versin. Bu güvenlik kamerasını ne olur vermeyin. Bir daha 3 numarayı verin arkadaşlar. 3 gelsin. Şimdi tabii nerelerden girdi, özellikle nerelerde bombardıman var diye baktığımızda 2'yi de verin istiyorsanız, önce oraya 2'yi görelim. Nerelere girebilirler diye düşünüyorduk. Bir kere hocam Luhansk ve Donetsk'in, yani Donbas'ın burada olmasını daha çok çatışmaların beklenirken şu anda Ukrayna'nın en batısında bile askeri üsleri Rusya vurmuş durumda. Yani bu bir askeri taktik midir aynı zamanda?
taktik bu. Felç ediyor her alanda. Yani Ukrayna'nın hava savunma sistemini, askeri teçhizatını, ekipmanını felç ediyor. Ukrayna savaşamayacak hale gelirse ve putin Ukrayna askerlerine çağrı yapıyor. Savaşmayın diyor. Ya biz sizinle kardeşiz filan diyor. Evinize dönün diyor. Bu sizin için iyi olmaz diyor. Buradan neyi anlıyoruz? Caydırıcılık, motivasyon kırma, panik, kaos. Bu ortamda millet suçu yöneticilere kesecektir.
Tabii.
Dolayısıyla zaten hazırlamıştır Rus istihbaratı. Ukrayna'da bugünden yarına gösteriler başlayacaktır. Oraları bombalamayacaktır. Hazırlamıştır.
He.
Garanti verecektir. Zelenski defol başımıza Batı'yı getirdin. Batı da bize sahip çıkmıyor. Defol değiş diye gösterileri görüyoruz.
Gösteriler başladı.
Tabii.
İlginç bir şey söylüyorsunuz.
Tabii.
Ve bunun temeli zaten yapılmıştır şu anda.
Yapıldı evet. Önceden bunu hazırladığını düşünüyorum ben Putin'in.
4'ü verin arkadaşlar. Şimdi tabii herkes hocam Batı ne yapıyor diye Amerika'ya bakıyor. Biden Putin sonuçlarına katlanacak, NATO ülkesinin her karışını sonuna kadar savunacağız dedi ama önceki günkü basın toplantısı 9 dakika sürdü. İşte bugün de biraz konuştu. Ama bir sonuç yok hocam. Neden Batı bu kadar çaresiz kaldı?
Şimdi şöyle, Batı'nın hesabı şuydu. 1905 Rus-Japon Savaşı'nda Jacob Fish, geçmişte burada bunu stüdyoda söylemiştim.
Bunlar Japonlara yardım ediyorlar. 200 milyon dolar o dönemde Çarlık zayıflasın diye. Çünkü orada Lenin Troçki üstünden bir Sovyet devrimi yapacaklardı, komünist devrim. Çarlığı yıprattı. Orada İngilizlerin hesabı da Çarlık yıpranırsa bize yanaşır, Almanlara karşı beraber hareket ederiz şeklindeydi. Hakikaten Çarlık yıpranınca, savaşı ağır kayıplarla yapınca İngilizlerle Almanlara karşı anlaşma yaptılar. Afganistan'ın çöküşü sonrası ise Mihail Gorbaçov Reagan'la anlaştı. Sovyetlerin dağılış süreci başladı. Bence bunlar şöyle bir hesap yaptı. Yani burada çok parametre var, çok beklenti var. Birinci sırada Ukrayna'ya şu an hala bilmiyoruz, ilginç bir silah verdiler mi? Rusları çamura, batağa saplataraktan Ukrayna'da kendi için kendi sınırında savaş. Hiç kimse sınırında savaş istemez. Amerikalılar asla istemez. Batağa saplataraktan Ruslarla anlaşmayı düşünüyorlardı bunlar Çin'e karşı. Ruslar batağa saplamadan anlaşmazlar. Geçmiş Afganistan ve Japon Savaşı'nda olduğu gibi İngiltere özellikle bunu hesap ediyordu Amerika Birleşik Devletleri ile beraber. Ancak bu bekledikleri gibi olmama ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla Batı temel şeyini kaybetti. Şimdi Amerika'nın hesabı ise Amerika yeniden döndüm diyor, Joe Biden iktidara geldi. Trump'ın politikası neydi? Büyük Amerika ne işimiz var? Dünya jandarması değiliz, askerlerimizi geri çekelim derken Joe Biden geldi. Amerika dünya yeniden döndü. En büyük rakip kim? Çin. Çin'le mücadele edecek. Savaşma ihtimali yok. Ne yapacak? Ekonomik yaptırımlar yapacak. Avrupa'yla bu yaptırımları yapamıyor. Avrupa'yı arkasına alamıyor. Niye alamıyor? Çin'in Avrupa'nın bir numaralı ticaret ortağı hatta 2 yıl öncesine kadar Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Ama şimdi 695 milyar euro ticaret hacmiyle Çin. Dolayısıyla Çin'e yaptırımlarda Avrupa biraz geride duruyor. Bir.
Evet.
İki, Rusya'ya olan işte gördüğünüz gibi Rusya artık Avrupa güvenlik endişesi var. Rusya'ya karşı NATO'ya olan güven zaten azalmıştı. Macron da beyin ölümü gerçekleşti demişti. Şimdi daha böyle konsolide ediyor. Avrupa'yı Amerika Birleşik Devletleri sımsıkı tutuyor. Hatırlarsan buradaki geçmişteki programlarda Amerikalılar Avrupa'nın doğusunun ortasına silahları Rusya'ya yönelik de her an Avrupa'ya yöneltebilmek üzere hazırlıyorlar söylemişti.
Demiştiniz.
Dolayısıyla Avrupa'ya benden bağımsız hareket edemezsin diyor. İngiltere ve Joe Biden bu vesileyle Avrupa'yı kıskaca almış oldu.
Kıskaca.
Çünkü mesela yaptırımlar noktasında Almanya Başbakanı şu an SWIFT, evet SWIFT düşünmüyoruz diyor.
Mesela bu çok çarpıcı bir görüntü hocam bu arada.
Şimdi
Ruslar az önce tekrar gelin tek görüntüye. Ruslar helikopterlerle Kiev'in kuzeyinden, güneyinden girdiler. Verin o helikopterleri. Yani açık açık Kiev'e yürüdüler hocam.
Rusların uydu teknolojileri çok ileri Rusların. Yandex'den belli zaten.
Tüm Ukrayna'da kare kare nerede ne saklıyorlar, hangi tesis var hepsini biliyorlar.
Hepsini biliyorlar.
Hangi şehirde sadece askeri tesisleri vurmuyorlar, sanayi tesislerinde vuruyorlar. Dolayısıyla felç olsun da bizim olsun şeklinde yaklaşıyor. Batı burada Putin'e karşı bir ayaklanma olur, Putin iktidarı sallanır derken tam tersi etki veriyor. Nasıl? Şimdi Putin, Savunma Bakanı Sergey Shoigu, FSB Başkanı, yani eski KGB Başkanı, bunları Rusya'da daha da güçlü hale getiriyor Rus milliyetçiliğini. Çünkü savaş olağanüstü halde muhalefeti de tutuklarsın, baskıyı da yaparsın, savaş hali. Dolayısıyla Rusya bu arada kendi içinde de büyük tutuklamalara başlayacak. Büyük suikastlar olabilir Rusya'nın içerisinde. Aynısını Ukrayna'da da göreceğiz. NATO'yla
Rusya'da büyük suikastler olabilir.
tabii. Bunu Putin, yani Putin'in ekibinin yaptıracağını düşünüyorum. Savaş halinde kimse hesap da soramaz. Bunlar Ukrayna ile işbirliği yaptı, Batı ile işbirliği yaptı diye. Şimdi bakın. Kazakistan'daki olaya baktığımızda genelde sivil toplum kuruluşları üzerinden Batı'da bir demokrasi, halk hareketleri falan başlatmaya çalıştı. Putin onu izliyordu. Orada da Putin'e yol açtılar. Yani kapıyı onlar açtı, Putin girdi.
Evet.
Kazakistan'la şimdi Aliyev'i yeniden çağırdı Azerbaycan'ın bir müttefiklik anlaşması. Kendi çevresinde bu bölge benim kardeşim diyor. Sovyetler Birliği'nden dağılan ülkelerle tek tek NATO'ya katılmayanları davet edecek. Azerbaycan'la yaptığı anlaşmayı yeniden yapacak. Dolayısıyla Ukrayna'ya da hesabı daha başka. Ukrayna'yla sürecin sonunda dedim, sonunda anlatayım ben onu.
Tamam, birazdan hocam.
Evet.
Şimdi birkaç, bu arada birkaç sıcak haber verelim aynı zamanda. Şu 9'u verin. Mesela Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski diyor ki çok fazla kaybımız var. Birçok uçağımız ve zırhlı aracımız vuruldu ve biz barış çağrımızı tekrarlıyoruz diyor. Ukrayna teslim mi oldu hocam?
Şimdi teslim olmadığı dünyadan habersiz biri. Bir kere böyle bir şeyi verdiğinde kendi halkının motivasyonunu peşiyle kırıyor.
Değil mi hocam? Ne askerin motivasyonu kırılır ne halkın.
Genelde savaşlarda Almanların şey döneminde Rusları yendik bittik filan falan diye sürekli gazetelerden takip ediyor. Bir bakıyorlar ki Ruslar Berlin'e girmiş. Yani propagandayı bilmiyor.
Evet, evet, evet.
Bu adam tertemiz, samimi bir adam.
Evet.
Filmlerdeki gibi zannediyor savaşları. Onun için de büyük cesaretle aldı Rusya'nın dibine, Rusların düşmanını getirip dayadı. Bunun kaplana siz kaplanın kafesine girip şöyle nanik nanik yaparsanız pençeyi yersiniz. Yani Rusları tanımamak. Ruslar Libya'da var, Afrika'da var, Suriye'de var. Bir hedef çizmişler. Kırım'ı almış senden. Gürcistan'da hareket çekmiş. Kazakistan'a girmiş. Belarus'u kontrol altına almış. Sen hala NATO NATO diyorsun. Bir kere şu var. Göremedi arkasında durmayacaklarını. Suudi Arabistan'ı işgal ederken Amerika Birleşik Devletleri 177 bin askerle geldi. Günlerce yığınak yaptı. Yok Doğu Avrupa'ya 300 tane tank gönderdik. 8 bin asker gönderdik. Bunlar savaş hazırlığı değil.
Yani bunu görseydi eğer dengeyi kurabilirdi. O denge de
Ama iyi bir siyasetçi değil, yani iyi bir politikacı değil.
ya ne politikacı ne siyasetçi ne de dünyadan haberi var. Dolayısıyla Ukrayna halkı sevdiği bir adamı devlet başkanı seçsin. Devlet başkanı olmak ayrı bir devlet geleneği olması lazım. Bir istihbarat geçmiş olması lazım.
Bir de %70 öyle geldi.
Tamam işte halk dünyadan habersiz. Bugün dünyadaki birçok halk aynı noktada. Sosyal medya şeyler filan bambaşka bir dünya. Z kuşağı filan deniyor ya, Ukrayna'daki uzun süredir bu hazırlandı. Aynısı Kazakistan birçok yerde yapıyorlardı. Renkli devrim yapmak, halkı etkilemek çok zor bir olay değil sonuçta. Ukrayna halkı tertemiz halk. Dünyadan <laughs> habersiz.
Habersiz.
Sevdiği adamı kim başkan olsun bu olsun.
Dizide de Cumhurbaşkanı oynuyordu. Bir komedyendi ve birdenbire gerçekten de Cumhurbaşkanı oldu.
Komedyen. Dolayısıyla bu Zelenski'nin Ukrayna'nın bu halde gelmesinin birinci sorumlusu bunun strateji bilmemesinden kaynaklanıyor.
Flight Radar'ı hazırlayın arkadaşlar. Evet.
Dolayısıyla Azerbaycan'ın ne yapıyor Aliyev ilişkilerde? Türkiye ile çok iyi ilişkisi var ama Rusya'yı asla ihmal etmiyor. Kazakistan ne yapıyor?
Çok iyi denge orada var.
Dengeyi Kazakistan hepsi kuruyor dengeyi. Bu dengeyi kuramadı. Bu Batı hayranı kendisi zaten. Batı'yı tanımıyor. Bizde de Batı hayranları var ciddi anlamda.
Bu biz Putin'in bu akşam yaptığı bir açıklama. Başka çaremiz yoktu diyor Putin. Parçası olduğumuz dünya ekonomisine zarar vermeyeceğiz. Ama şimdiden petrol fiyatları arttı, ekonomi çalkalanmaya başladı hocam.
Yani biz petrol ve doğalgaza devam edeceğiz. Anlaşalım yeniden diyor. Zaten anlaşırlar. Şimdi Putin'in başka çaresi Rus devlet aklının yerine kendimizi koyduğumuzda evet aynen yoktu. Ya şimdi müdahale edecekti ya da Rusya dağılacaktı.
Öyle mi?
Tabii. Şöyle şimdi NATO Sovyetler Birliği'nin dağılmasından doğuya doğru genişlemeyeceğiz dedi, söz verdiler o zaman Ruslara ama sözünü tutmadılar. Genişliyorlar, genişliyorlar. Şimdi geldiler Rusya'nın dibine, Ukrayna'ya. Rusların da kendi hesapları ve Ukrayna üzerine silahlar yerleştirmeye, Ukrayna'yı nükleer güç yapma ihtimalinden bahsetti Putin. Dolayısıyla Batı bir NATO üzerinden gidiyor. Daha tehlikelisi sivil toplum kuruluşları üzerinden giderekten eski Sovyetler Birliği'nden komünizmle yaşamış, oradan beri gelmiş insanları bak işte komünist şey eski ama senin hakkın var, hukukun var, demokrasisin filan falan diyerekten derdi halkı demokratik hale getirmek değil birinci derecede. Orada iktidarı değiştirmek. Dolayısıyla renkli devrimlerin mantığı da bu zaten. Kümese tilkiyi sokuyor. Dolayısıyla o ülke kaynamaya başlıyor. Hak, demokrasi, özgürlük, insan hakları başıboş bir noktaya doğru geliyor. Batı seçtiriyor kendi istediği lideri. İşte şu an Ukrayna Devlet Başkanı'nda olduğu gibi örnekleri de çok bunun. Ondan sonra Rusya'ya karşı cephe al bakayım sen diyor. Benim bloğuma geç diyor. Şimdi Rusya diyor ki sen bir güçsen ben de bir gücüm. Ben diyor Meksika'da bunu yapsam sen ne yapardın diyor.
Ama sen geldin yaptın diyor. Şimdi Rusya'nın içinde 100'den fazla etnik grup var. 22 tane özerk cumhuriyet var. Özerk şehirler var. Moskova özerk bir şehirdir. Yönetim modeli biraz farklıdır. Ve Dağıstan'dı, Çeçenistan'dı, efendim Başkurtistan'dı, Yakutistan, hep Türk cumhuriyetleri bunlar. Eğer Rusya'nın etrafında bu şeyleri yapsalardı, Türk cumhuriyetleri ve Rusya'nın içindeki cumhuriyetlere sızıp devam edecekti bu. Ukrayna'da olan renkli devrimi Rusya'da planlıyorlardı. Şimdi Rusya savaş geçmişi olan, tarihten çok savaşan ülkelerden bir tanesi. Derin devleti var, istihbaratı var, silahı var ve Batı da bunu ciddiye almıyor. Dolayısıyla ne yapacaktı? Ya Ukrayna'yı kendi hinterlandına sahip olmak istiyorsa Rusya, çünkü normalde bir ülkenin kendi hinterland diye bir şey olur mu? Sınırları vardır değil mi? Rusya'nın sınırları yok. Büyük devletlerin sınırı olmaz. Amerika'nın da sınırı yok yani, sınırı yok derken. Sınırım var diyor ama gidiyor bir yere darbe yaptırıyor. Orası da Amerika olmuş oluyor. İstediğini deklare ediyor değil mi?
Tabii.
Yönetiyor. Dolayısıyla Batı'nın devlet diplomasisi ayrı. Askeri NATO olarak silah yerleştirmeleri ayrı. En tehlikelisi sivil toplum kuruluşları üzerinden gidiyor. Orada anlayışı değiştiriyor ideolojik olarak da. Kazakistan'daki Batı kaynaklı sivil toplum kuruluşu kaç tane biliyor musun?
Kaç tane?
38 bin tane.
38 bin
Evet, 20 bin tanesi Batı kaynaklı. Direkt 100 milyon dolardan fazla Avrasya bölgesine fon ayırmışlar.
fon var.
Soros'un Free Acceleration'dan. Şimdi böyle baktığın zaman Türkiye'nin kendi içine baktığında biz bunları gördük ve yaşadık.
Evet.
Ruslar şimdi harekete geçmeseydi eğer bir daha geçme şansını yakalayamazdı. Oraya Ukrayna'yı NATO'ya aldıklarında Rusya NATO ile savaşamaz.
Tabii. Tabii. Peki hocam, reklamlardan önce de tam onu ifade etmeye çalışıyordum. Üçüncü Dünya Savaşı bu olayla birlikte çıkar mı?
Şimdi bu olaydan ben çıkacağını zannetmiyorum. Bu olayda beklenti farklı. Şimdi bu olayda zaten açıktan Avrupa söylüyor, biz savaşmayacağız diyor. Amerika da söylüyor, savaşmayacağız. Nükleer güce karşı savaş olmaz. Dolayısıyla 3. Dünya Savaşı kimle kim arasında çıkacak? Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş 3. Dünya Savaşı olmaz. 3. Dünya Savaşı olmaz için bir kere Amerika'nın katılmadığı bir savaş Dünya Savaşı olmaz. Amerika son iki savaşta da arkadan katıldı. Bunun sonucu ne oldu? Güç Avrupa'dan Amerika'ya transfer edildi.
Evet.
Bilerek transfer edildi. İngilizlerin gücü Amerikalara transfer edildi. Şimdi Amerikalıların güçleri alınıyor elinden. Anlatabildim mi? Güç dağıtılıyor. Güç. Amerika gücünü Joe Biden hükümeti belki farkında, belki farkında değil. Şu an Rusların Ukrayna'ya girdikten sonra dünya genelinde güvenilirliği diyelim 10 birimse şimdi düştü 5 birime.
Güç gidiyor. Yaptırım gücü gidiyor. Şimdi ekonomik yaptırımlara yöneliyor.
Tabii şu an herkes Amerika'yı ne kadar pasif. Ya ne oldu? Ne oldu kocaman Amerika'ya diyor herkes.
Tabii şimdi Avrupa'nın enerji güvenliği bağlı Rusya'ya. Ne yapacak? Almanya askıya aldım diyor, iptal ettim demiyor. Lisansı askıya aldık diyor Kuzey Akım 2'nin. Bir süre sonra zaten herkes herkese savaştı. Gel masaya oturak yeniden görüşecek. Ruslarla, Ruslar da
Peki şu an güç nereye geçmiş oldu? Yani
Rus bölgesi olarak Rusya gücünü şu an pekiştirdi. Artık bir güç. Artık Avrupa'nın Rusya'ya bakışı da farklı, duruşu da farklı, davranışı da farklı olacak. Önce korkacak, sonra yakınlaşacak. Bunu da söyleyeyim. Dolayısıyla bu noktada
Türkiye daha çok yakınlaşır mı Rusya ile hocam?
Türkiye'nin bir devlet aklı var. Rusya ile zaten bir işbirliği var. Bu da milli menfaatlere dayalı. Kremlin açıklama yaptı. Türkiye tanımadı Rusya'nın işgalini. Kırım'ı da tanımamıştı. Rusya bizim ilişkimizi bu etkilemez dedi. Zaten Rusya kimsenin tanımasını da beklemiyor. Çünkü büyük bir güç eline geçirdiğinde petrol, doğalgaz ve önemli madenler senin elindeyse, önemli bir coğrafyaya hükmediyorsan, bir kuşak bir yolda senden soruluyorsa Londra sermayeler ayağına gelecek. Ne dibi? Yoksa kilitler sistemi Rusya. Uzun vadede, hemen demiyorum. Dolayısıyla Batı'daki yaptırımlar, önce Almanlar delecek. Yaptırım yaptılar ya, emin ol bu hafta içinde bile hemen el altından Rusya ile ticarette Almanlar, Fransızlar, İtalya hepsi başlar. İki yüzlüdür bunlar. Göründüğü gibi değil. Yaptırımların çok şeyi olmaz. İlk etapta Rusya'da borsa düşer düşsün. Bir anlam ifade etmiyor. Putin olağanüstü güçlendiriyorlar şu an.
Değil mi?
Putin Rusya'nın hakimi oluyor tek ekibiyle beraber. Çünkü savaş hali var, olağanüstü hal var. Rusya'yı kendi içinde daha da bütünleştiriyor, muhalefeti ayıklıyor, çevresini genişletiyor. Dolayısıyla diktatör diyorlar ya orada, otokrat daha da otokrat bir noktaya geçiyor artık. Bu sürecin sonunda Ukrayna, Belarus, Rusya birleşir.
Birleşir diyorsunuz.
Evet.
Bu arada bir son dakika var. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı danışmanı diyor ki Rus özel kuvvetlerinden 200 asker Hostomel havaalanında öldürüldü diyor.
Evet, mümkündür.
Teyitli bir bilgi mi? Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın danışmanı bunu açıklıyor. Bunu teyit ettiğimiz anda mutlaka Rus bir fotoğraf yayınlanıyor. Rus ordusu tarafından yakalanan Ukrayna askerleri şeklinde. Bunları teyit ettiğimiz anda tekrar reji bana bildirsin. Çünkü enteresan gelişmeler var belli ki.
Şimdi Ruslar bu savaşta ne kadar kayıp vereceğini kağıt üstünde hesaplamışlardır.
Ekonomimiz de buna dayanabilir diyor zaten. Çok açık söylüyor mesela. Hem onu hesaplamışlar hem de ekonomiyi hesaplamışlar.
Rusların 600 milyar dolar rezervi var. Bir de 200 milyar dolar ulusal varlık fonlarında şeyleri var. Bir de zaten kripto, siber dolandırıcılık işlerinin büyük çoğunluğu dünyada Ruslar yaptığı için hesaba girmese de büyük para kaldırdılar dünya genelinde. Şu an siber savaşa da hazırlanıyorlar. Dünyaya bu anlamda bir ders vereceklerini düşünüyorum.
Çin'den tabii hazır hale geldi uzun süredir.
Siber savaşa da hazırlanıyorlar.
Çin'in internet sitelerini falan Batı kesecek. Ben ne diyordum? İnternet ikiye ayrılabilir diyordum hatırlarsan.
Evet.
Yani iki ayrı internet. Doğu interneti, Batı interneti diye oraya doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Öngörülerim gerçekleşiyor. Ruslar 2019'da bir internet tatbikatı yaptı. İnternet giderse ne olur diyor. O zamandan savaş yani planları vardı zaten. Çünkü böyle bir savaşta yarın bir gün Batı'yı, Rusları Amerika Birleşik Devletleri Joe Biden'ın seçimi var Kasım ayında. Bu seçimde kaybetmemek için daha da ağır yaptırım. Trump çıktı diyor ya, ben o zaman bunu yapamazdı Putin diyor.
Evet.
Joe Biden yönetemiyor diyor. Doğru da söylüyor. Trump olsaydı asla yapamazdı.
Yani en azından Rusya'nın bu harekatı başlamazdı. Caydırıcılığı, değil mi?
İşte onu çözerdi diyorum. Şimdi şöyle, bunun Amerika'daki sonucu ne olacak bu olayın? Bir, Ukrayna, Rusya'nın içinde kargaşa bekleniyor ya. Amerika'nın içinde kargaşa çıkacağını öngörüyorum. Rusya'nın değil.
İlginç bir şey söylüyorsunuz yine.
Evet. İki, Ukrayna'nın içinde kargaşa çıkacağını düşünüyorum ayaklanma. Rusya'nın değil. Uzun vadede Amerikan demokratları belki bir daha hiç seçimi kazanamayabilir bu sürecin sonunda.
Yani demokratlar seçimi kazanamaz. Amerika'da sokak olayları mı olur?
Bu seçimi değil sadece. Hiçbir seçimi kazanamayabilirler. Uzun vadede.
Çok iddialı bir söz hocam.
Evet. Nedenini söyleyeyim.
Neden?
Şimdi Rusya'nın bölgesel güç olaraktan dünya bunun takdirini, kabulünü yapacak mecburen. Yapacak hiçbir şey yok Avrupa'nın. Şu an Joe Biden'a Afganistan ve Çin'e karşı başarısızlığı, bir de şimdi Rusya'ya karşı başarısızlığı gitti. Yani Kasım'da seçimde Kongreyi ve Senato'yu kaybeder. Kaybettiğinde 2024'de kalmadan darbe dolma ihtimali var. Artı bunu kendileri söylüyor. Bu benim ifadem değil. İçeride tartışıyorlar.
Amerika'da darbe ihtimali var. İlk bunu söyleyenlerden Türkiye'de siz söylediniz.
2015'te ilk söyleyen benim.
Evet.
2015'te Amerikalıların kendileri bunu konuşacak dedim. Şu an konuşuyorlar içeride. Dolayısıyla Rusya'nın bu şekilde baskın olması, Avrupa'yı ötekileştirmesi, yani paniğe sokması Joe Biden'ın politikalarıyla frenlenecek değil. Yeniden Büyük Amerika diyor ya Trump. Yeniden Büyük Amerikancılar, bunlar Amerika'daki Amerika'yı ilk işgal edenler, keşfedenler değil, işgal edenler. Amerika'daki Kızılderili yerlerine battaniye, çiçek aşılı virüslü battaniye gönderip işte bayağı Azteklere çiçek virüsüyle 50 milyon kişi yok eden acımasız Batı, Amerika'nın o Hristiyan, Katolik, Protestan, Mormon tüm bileşenleri, Trump'ın arkasındaki o Naziler, Almanya'daki önemli Nazilerin hepsi üniformayı çıkarttı. Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten 80 milyon Alman kökenli var Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Evet.
Dolayısıyla onlar dünya riskte, Amerika riskte deyip Seçimi aldığında bir daha vermezler. Çünkü olaylar öyle gelişecek. Demokrasi, barış o söylemler bitip savaş söylemlerine doğru gidecek. Dünyada küresel entegrasyonlar küreselizmin başlaması için mevcut küreselcilere göre bu entegrasyon çarpık. Bunun bitmesi lazım. Bir sıfırlanması lazım. Ondan sonra yeniden bir toparlanması lazım. Bu süreçte cumhuriyetçilere ihtiyaç var.
Trump yeniden geri mi gelecek hocam?
Trump yani başına bir şey gelmezse, seçime girerse gelir. Yani evet.
Değil mi? Öyle gibi duruyor.
Evet öyle gibi duruyor.
Şimdi birazdan tabii savaşla ilgili bir gelişme olduğunda tekrar...
Abi şunu da söyleyeyim.
Tabii hocam.
Cumhuriyetçiler için de acayip Trump'ı, Cumhuriyetçi Parti Trump'ı seçmeyebilir belki. Trump onu hissederse yerine birini koyar.
Sevmeyen çok fazla.